Arkadaşlar herkese merhabalar. Ee, bugün bir camiye gitmiştik köye. Lakin arabamızda bir sıkıntı oldu. Şu an altımızda Uno var. Uno'nun büyük ihtimalle egzozu delinmiş olabilir. Gaza bastığımızda tuhaf bir ses çıkıyor çünkü. Ha, böyle bir ses çıkıyor. Bu da enteresan bir ses. Acaba diyoruz egzoz mu delindi? Hatta gaz yememeye başladı. Işıkta kalkışta istop etmeye falan başladı. Şimdi bakacağız. Ee, bir egzozcuya gideceğiz önce. Ne diyecekler? Bir bakalım bakayım. <laughs> Altımızda V sekiz motor var gibi. <laughs> Çok değişik.
Değişik bir ses aynen.
Neyse şimdi öğreniriz. Şöyle içeride bırakırız hocam.
Kimse yok mu ki?
Şunlar zaten arkadakiler.
Müsait mi abi?
Öyle bırakalım bakayım.
Kolay gelsin. Alayım bile.
Bırak.
Tamam. Boşta şu anda.
El freni de sal, vitesi de sal. Hepsi boşta olsun. Tamam. Bırak. Bırak arabayı, bırak.
Arabanın sorunu neymiş arkadaşlar bakalım. Altta ışıklandırma falan var. <laughs> Adam tabii daha rahat söylüyor.
Meşhur olmadıysam tamam olmuyor mu?
<laughs>
Sizin metinizi duyduk da geldik ama meşhurmuşsunuz demek ki.
Biz biraz daha meşhur edeceğiz yani.
Tam kırk sene.
kırk senedir bu işi yapıyorsanız tabii.
Maşallah.
Tam kırk sene, tam.
Maşallah.
Bu sene kırk.
Şöyle göremiyorsun lan görebilsek.
Meşhur olacağız ha.
Biz içeriği göremiyoruz tabii.
Vay Allah ya.
Böyle kamera kamera.
Aynen. Delinmiş, kaynak yapıyor. Demek ki delinirse o şekilde bir ses çıkarıyor. Arkadaşlar sorun e, egzoz delinmiş. Ustamız kaynak yapıyor. Demek ki delinirse böyle büyük bir sorun çıkıyor. Şey çıkıyor, ses çıkıyor.
Sorun da tespit edilmiş oldu. Eğer ki sizin de başınıza gelirse direkt olarak egzozcuya. Ama biz biraz gezdik böyle bu arabayla. İşte köye falan gittik. Şimdi biraz gezince daha da çok açılmaya başladı bu delik. Hatta gaza basınca gaz yememeye falan başladı. O yüzden ihmal etmeyin. En ufak bir ses olsa da e, hemen hızlıca gidip tedbir almak gerekiyor. Videoda gördüğünüz gibi kaynak yapıldı. Eski sesine geri döndü arkadaşlar. Ee, yani dediğim gibi en ufak bir seste götürmeniz lazım. Sonra sıkıntılar olabiliyor. Yani bu şey de olabilir. İlla egzoz değil. Herhangi bir ses. Daha büyük seslere yol açmadan götürmek lazım. İzlediğiniz için teşekkür ettim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.